Memur ve emekli maaş zamlarını da içeren torba kanun teklifinin ilk 7 maddesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. En düşük memur maaşının 22.017 liraya yükseltildiği teklife göre emekli aylıklarına da %25 zam yapılacak. SGK ve Bağkur emeklisi için %19,77, emekli sandığı emeklisi için %17,55 olan emekli maaşı zammı Temmuz 2023 ikinci yarısı için %25'e yükseltilmişti. Ancak yine de yeterli bulunmayan zam oranı için ilk çıkış MHP lideri Devlet Bahçeli'den gelmişti. AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler de bütçedeki dengeye dikkat çekerek uzlaşı mesajı verdi ve önümüzdeki dönemde ekonomik imkanları artırma noktasında çabamız devam edecek demişti. Yetersiz bulunan emekli zammının genel kurul görüşmelerinde görüşülmesi bekleniyordu. Kanun teklifi herhangi bir değişikliğe gidilmeden kabul edildi. Ancak diğer ücret artışlarının yanında az bulunan bu oran için tüm umutlar bitmedi. Emekliye seyyanen zam gelebileceği, bunun için de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yeniden istişare edileceği konuşuluyor. Bu noktada AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler, Meclis Genel Kurulu'na getirilen teklifin 17 maddeden oluştuğunu ve 2 tane geçici maddenin bulunduğunu kaydederek toplam 31 maddeyi inşallah meclisimizin genel kurul gündemine almak üzere muhalefete de uzlaşı takvimi içerisinde tamamlayıp Cumhurbaşkanımıza arz edeceğiz açıklamasını yapmıştı. Dün sadece 7 maddesi kabul edilen yeni torba yasa için görüşmeler bugün yine devam edecek. Ancak edinilen bilgiye göre emeklilere seyyanen zam için 2 gündür NATO zirvesinde olan ve dün akşam ülkeye dönen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile bugün istişare yapılacağı öğrenildi. Konuyla ilgili sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya, Cumhurbaşkanı'nın emeklilere yapılacak zam oranını yukarı çekeceği kuvvetlenmiş durumda. Seyyanen zamdan ziyade oransal zam söz konusu olacak. Refah payı devreye girmiş olacak. Tahminime göre %30 bandını görecek. Seyyanen zam herkese eşit yansır. Bu yüzden oransal zam söz konusu olacaktır şeklinde değerlendirmede bulundu.